Şimdi rüyalarda buluşalım falan değil ama ben her zaman şey derim. İyi geceler aşkım, seni öpüyorum, rüyanda beni gör.
Niye tüm gün görüyor zaten.
Karşımdaki insan sana sarıldığımda dünya susuyor derse gülerim böyle ağzın içine içine.
Onunla olan mesajlarını yazdırıp küçük bir kitapçık haline getirip hediye etmesi.
<chuckles>
Birbirimize günaydın demeden kahve içmemiz yasak. Bunu bir sabah unuttum. Bugün kalbim biraz geç çalışıyor yazdı. Gülmemek için kendimi zor tuttum. Beni bazen sessizce izliyor. Niye bakıyorsun dediğimde de gökten inmiş bir meleğe benziyorsun diyor. Ve bunu öyle ciddiyetle söylüyor ki romantik mi cringe mi ben bile hala emin değilim. Ama hoşuma gidiyor. Hem saçma hem çok pis. Geçen gün birlikte markete gittik süt almaya ama sonra kendimizi ikili diş fırçası seti alırken bulduk. O sırada bak bu da ilişkimiz gibi biri mavi biri pembe ama aynı kutudalar dedi. Bir adam dönüp baktı, ben utandım. Ama o gülümsedi. Eve geldiğimizde gel oturalım seninle ciddi konuşmam lazım dedi. Kalbim durdu. Ne oldu dedim. Artık TikTok çifti olma vaktimiz geldi bence dedi. O günden beri TikTok'ta beş videomuz var. Üçü rezil, biri de yanlışlıkla annemin önüne düşmüş. Annem hala bana sana domates alayım mı kuzum derken gözlerini kaçırıyor. Şimdi söyle bana Naz, hayatı bu kadar romantize etmeye gerek var mı?
Dırı dırram. Bu ne?
Buna ne diyeceksin bakalım?
<chuckles>
Ha aşk kadın, ha aşk kokulu kadın.
Wow. Bu kadarı benim için bile fazla.
Sınırları zorladım.
<chuckles> Ama şimdi TikTok hesabı falan yani olmadı sanki.
Artık dedim ki <laughs> ay baktım ki sana en kötüsünü göstermeden <laughs> sen bu romantiklik yolundan dönmeyeceksin.
<chuckles> Tadım kaçtı açıkçası.
Nasıl saniye saniye yükselttim dramı.
Şeyi bekledim. Biraz daha, biraz daha ne olacak? Şimdi ne olabilir? <chuckles>
Yeni böyle yine referans aldığım yerlerde gezerken yeni bir şey gördüm işte. Ok mu nok mu? Çiftler yapıyor birbirine ya da çift gruplar. İşte kız kıza tatil nok bilmem ne ok. Neyse şimdi ben de sana bir...
<chuckles> Ok mu nok mu yap?
Hayır tabii ki. <laughs> Hiçbir güç bana nok diye bir şey dedirtemez <laughs> sürekli ama hani böyle bir liste yaptım. Sen çok romantik bir insan olduğunu iddia ediyorsun ya böyle ve gözlerim artık içe doğru kanamaya başlıyor.
Bak bir saniye, şunun ayrımını yapalım. Ben kendim çok romantik bir insan değilim. Romantizmi severim.
Ama şimdi bu hikayeden de anladın ki seni biraz zorlayacağım. O romantik sularda yüzmüyoruz.
Yo, onlar, onlar bu işin üstadıymış arkadaşım.
Şimdi üstadların karar verdiği listeler var önümüzde. <laughs> Birbirini çok seviyormuş gibi gözüken çiftler ne yapıyor böyle aşk dolu çiftler sosyal medyada her yerde. Dedim ki tamam yani bu, bu bize uyar.
Bu bize uyarlanır.
Bakayım yani ben de biraz seni yakından tanımak istiyorum <laughs> artık. Artık çünkü bu romantiklik ve aşk meşk ve bu sevgi seli konusunda artık biraz ötlerdeyim. Ve bunlar yalan değil bu arada. Listeye baktıysan çok da yalan şey yok. Etrafımızda var. O yüzden <laughs> ok mu nok mu diyormuşum sana.
Şimdi bu listelerden bakayım yani hangisi senin için yok artık, yani bu kadarı da artık yok artık gibi ya da hangileri kabul edilebilir veya uyguladığın.
<laughs> Tabii.
Telefonda isim dışında kaydetmek. Kocam, ömrüm, kalbim, bir tanem, eyvah kocam.
Onlar hayır ama <laughs> sevgilim falan yazarım ben yani. Yazılmasını da beklerim. Tabii ki de beni adım soyadımla kaydetmesin yani. Ama işte bir barajı var onun, kocam, ömrüm, evimin direği değil.
Ne?
Sevgilim. Sıfatı neyse o sevgilim o benim.
Ben sadece kalp mertebesi veriyorum insan. İsim, soy isim, kırmızı kalp. O kadar.
Ama ben küçük hanım diye kayıtlıyım.
Hayır, şöyle ilişkisel bu. İlişkisel ya sen. Benim telefon rehberimde bu arada bir tek isim dışı kayıtlı sensin yani.
Küçük hanım.
Küçük hanım.
<laughs> Güzel.
Bu bir yere kadar.
Bir yere kadar evet.
Tamam.
Yoksa sonrası nok. <laughs>
Deme şunu, çok canım sıkılıyor.
Sırf onu daha iyi anlayabilmek için onun burcuna uygun kitaplar okuyup YouTube videoları izlemek. Ya kitaplar okumam onun burcuna uygun. YouTube videoları da izlemem ama yani Twitter'dan bir bakarım kendime bakmışken onun burcuna da.
Evet, ben benimkine baktıkça bakarım yani ama o kadar.
Ben zaten biz kendime, biz sana, bir erkek arkadaşıma yeterli.
Ama bir şey itiraf edeyim mi? Yeni tanışacaksam o kişiyle, yeni bir burçsa benim için, yeni bir dünyaysa. <laughs> Çünkü yeni burç, yeni dünya. Şöyle bir şey yapıyorum arada. İşte bilmem ne burç erkeği nasıldır ama yeni bir dünyaysa yani. Hiç daha önce başıma öyle bir kaza bela gelmediyse o burç.
O zaman sen buna yok artık diyemezsin. Hakkın yok.
Hayır, sevgiliyken yapmıyorum işte ama sevgiliyken romantiklik değil. Mesela date'e çıkacağım. Bilmiyorum yani işte bilmediğim bir burçtan geldi. Teraziden geldi. Bir girerim o ne diyor ekşi falan nedir yani bunlar.
Yarım yok artık.
<laughs> Ama bir de şey bir buluşmada da şey. Sen kesin çok iç sezilerinle hareket eden. <laughs>
<laughs> Sen bence <laughs> sen bence biraz inatçı bir kişiliksin.
Referans kim? Ekşi Sözlük.
Ama hemen bir saniyede çözmüşsün değil mi?
Sen de bir gurmelik seziyorum. <laughs> Yemeğe düşkün. Evet, yapıyorum onu ama sevgiliyken asla. Profil fotoğrafını birlikte bir fotoğraf yapmak.
Hayır, bu bende de yok.
Nokların noku bu.
Bu e, nokların noku değil ama hayır, tercihen. Çünkü orası benim kişisel profilim ya hani.
Evet. Hiç yaptın mı?
Yani ergenken falandır.
Evet. En son değil mi?
Evet, Naz olduğumda yapmadım hiç.
Tamam. Tamam. <laughs> Ben de.
Sana sarıldığımda dünya susuyor gibi cümlelerle her sarılmayı romantize etmek. Şimdi şöyle, ben derim sana sarıldığımda şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum. Çünkü kendimi biliyorum ya, hissediyorsam derim. Ama karşımdaki insan bana sarı, sana sarıldığımda dünya susuyor derse gülerim böyle ağzının içine içine. Samimi gelmez. <laughs> Neden bilmiyorum. Ben diyorsam doğrudur.
Ben de inanmadığım şeyi diyemiyorum.
<laughs> Susmuyor ya hani dünya.
Yani. Ne bileyim, hani evet susmuyor, dertlerim dinmiyor birine sarılınca. Yani bunu en aşık olduğum hayattaki kişide de denedim. <laughs> Ya bende bir noksanlık var. Bazı update'ler <laughs> güncel yok.
Çok noklu konuştuk.
<laughs> Ben inanmadığım şeyi söyleyemiyorum açıkçası, romantiklik bile olsa.
<laughs>
O yüzden no.
Ben benzerini söylerim ama bana söylenildiğinde nok derim.
Dişil mi geliyor sana bu kelimeler?
Evet yani. Ya bu kadar az mı derdin? Bir sarıldım.
Bir daha nok deme.
<laughs> Bir sarıldım ve tüm derdin bitti mi yani?
Ha, profile özel tarihleri eklemek. Hani böyle bir de emojili yapıyorlar ya mesela kahve emojisi bir tarihte, çiçek, ondan sonra.
Kahve isteme günü mü?
Hayır işte ilk tanışma.
Kahve?
Son kalp sevgili, hani ilk tanışma kahve. Sonra işte şampanya olsun senin güzel hatırına, <laughs> o iki kadeh olsun ne bileyim ben.
Hayır, hayır, onlar ne amaçla koyuyor kahveyi anlamı?
Hayır işte ilk tanışma, kalp sevgili, e, yüzük, evlenme teklifi. Sonra iki kişi tarih, düğün, iki kişi artı çocuk, bir çocukluyuz. İki kişi bir de iki çocuklu emoji, iki çocuk. Bu benim için tam bir yok artık.
<laughs> Bu benim için en büyük yok artık.
Bu yok artık.
Bazen şeyi de ekleyebiliyorlar, okudukları okulları, mezun oldukları tarih. Wow.
Seven Hills University.
Onunla yaşadığı anıları kolajlayıp dijital ortamlarda yayınlamak. Yani doğum günü değilse yok artık. Doğum günü ise romantik tabii ki de. Yani özel bir günse romantik bence. Yani şey değil ama mesela durduk yere böyle bütün çekilen fotoğrafları, videoları amaçsız da at, amaçsızca atmak değil ama onları böyle tatlı bir Reels videosuna çevirmek, dönüştürmek bence çok tatlı, romantik.
Yani evet yani hani böyle kötü hissettirmez bana ama bir tane öyle siyah beyaz efekt yapıp paylaşması yeterli.
Sek.
Bu kadar uğraşmasın yani onunla.
Uğraşsın canım.
Yok istemedim. Ama yani yok artık da değil. Hani o olsa da bir daha istemediğime dair bir şeyler anlatır. Hani şey yapmam ama yapamam. Uyurken rüyanda beni gör, rüyalarda buluşalım tarzı cümleler.
Şimdi rüyalarda buluşalım falan değil ama ben her zaman şey derim. İyi geceler aşkım, seni öpüyorum, rüyanda beni gör.
Niye tüm gün görüyor zaten.
Ya o şey değil ya.
İşte senin bu insana nefes aldırmama huyu.
<laughs> Rüyanda da gör. Sabah soruyormuş değil mi? Ne gördün?
Evet yani biraz orada insan biraz ferah feza dolaşsın.
Hayır hayır ama bu şey değil yani, rüyasında ben dedim diye beni rüyasında görmeyecek herhalde. Bu tatlılıktır yani. Rüyanda beni gör.
İşte yine inanmadığım şeyleri söylemeyi sevmiyorum.
Restoranda otururken buraya belki bir gün çocuklarımızla da geliriz de. <laughs> Yok artık.
Okumamış.
Yok artık.
Artık.
Pis bir insansın.
Rüyanda görüyorsundur sen zaten onları Naz.
<laughs> Yok.
Aa bak ne geliyor.
Ne geliyor?
Ortak dövme, bileklik tarzı takı.
Romantik.
Romantik. Ben de romantik buluyorum.
Aksini iddia eden sussun.
Yani.
<laughs> İlişkinin daha başında seninle evleneceğimi biliyorum. Sen benim hayallerimin insanısın demek. Kimin dediğine de bağlı da şimdi. Kabul edelim bunu. Beklediğin yerden geldiyse romantiktir ama <laughs> herkese demesin.
Farkındaysan yorum yapmadım. Yani. Yo, bu arada herkes de böyle düşünebilir. Sonuçta günün sonunda ben istediğimle evlenmiyorum.
Romantik. Oh romantik.
İyidir ama ilk gün mesela söyleme. İlk gün korkarım.
Evet, tut içinde.
Ama ilk günün nasıl geliştiğine de bağlı. Hani mesela kahve içtik, İnci Pastanesi'ndeyiz. Bir anda demesin.
İnci Pastanesi'nde mi içeceksin? <laughs>
Hayır yani atıyorum yani o ortamda demesin.
Evet evet ama romantik bence. Baktım zaman geçiyor demiyor. Bu arada ben senin evleneceğin insan değil miyim sence?
Bir şey demedim.
<laughs> Bir şey demeyi unutmuş olabilir misin?
Bak yine senin sevdiklerinden bak.
Ne?
Ayrıyken FaceTime açık bırakıp sessizce birlikte uyumak.
Romantik. Yaparım. Severim. En son telefonu kapatırken on bir saat yirmi beş dakikaydı.
Evet, sonra ekledim bu maddeyi zaten.
Alışmışım ya hani birlikte uyumaya. Şey hoşuma gidiyor yani. Mesela uyuyor. Ben hala oturuyorum ve Muhteşem Yüz, Yüzyıl izliyorum. Ve bir göz ucuyla hala onu görüyor olmak. Sabah uyandığımda mesela FaceTime açık ve aşkım aşkım uyan demesi uzaktan falan. Yapıyorum ve seviyorum.
Geçen Naz ile konuşuyoruz telefonda. Evde bana işte FaceTime açık uyuyakaldık falan böyle anlatmış. Hemen elimde kağıt kalem yazıyorum böyle. Ama bir yandan da böyle
<laughs> Romantik.
değil. Nokları <laughs> nok benim için yok artık.
Sana sarılmadan uyuyamıyorum deyip kendi yastığını onun tişörtüyle sarmak. Asla sana sarılmadan uyuyamıyorum deyip değil bu. Şimdi ben alışkanlıklarını zor bırakan bir insanım. Yani mesela yattığım yer bile benim değişemez. Başka yerde uyuyakalamam. Şimdi bir kokuyla yatmaya, uyu-, uyuyakalmaya alışıyorsam o kokuya ihtiyaç duyuyorum uyuyakalmak için ve tişörtünü yastığıma geçirmişliğim olabilir.
Ben de can dostumu programda sizlerle birlikte yeniden tanıyorum.
Defol git, sen bunları bilerek yazmışsın. İnan, inanmayın bu hainliğine.
Yemin ederim bilmiyorum. Ben akşam sen nasıl yatıyorsun nereden bileyim yani. Sinsi gibi orada yastık kılıfına tişört geçirmeye çalıştığını ne ara görmüş olabilirim? Sevgilimin çocukluk fotoğrafını wallpaper yapmak telefonla.
Romantik.
Romantik. Naz'ın telefonunda da ben varım.
Evet, telefonum olsa da burada göstersen.
Pasaport fotoğrafım ama dünyadaki en kötü fotoğraf. <laughs>
<laughs> Geçen birisi bana şey yazmış, telefonun arkasındaki Hande mi? Ben de evet yazdım. Oha çok şaşırdım, bu kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum yazmış. Nasıl bilmiyordun?
Bizi Katya buluşturdu. Sokakta keşfettim.
<laughs> Keşfettiler bizi, buraya oturttular. <laughs> Bir çocuğumuz olsa adı ne olsun sorusunu ilişkinin ikinci haftasında sormak. İkinci haftasında nasıl bir evrede olduğumuza bağlı ama ilişkinin içinde sormak bence romantik. Zaten benim belli kızım olursa adı ne olacağı, o yüzden ben söylerim genellikle peşin peşin. <laughs>
Benim asla belli değil.
Hiç kimseyle yok muydu öyle çocuğumuz olsa adını şu koyarız?
Yani böyle bir tanesi anneannesinin <laughs> ismini koymak istemiş ama güzeldi anneannesinin ismi.
Hani o ama onun dışında ne bileyim, benim de öyle aklımda şu şu isimler yok. Ben dokuz aylık hamileyken ne bileyim ben doğum, doğum yaptığım gün öğrenir herkes, ben de.
Nasıl ya? Bence bunu herkes yapmıştır. Hiç aklında şunu koyarım diye hiçbir şey konuşmadım. Bana şu an garip geldi.
Vallahi yok. Vallahi yok. Biri bana dese ki çocuğumuz olsun adını şu koyalım. Ben de ona diyeceğim ki evet hayır şu olsun, ikinci adı bu olsun.
Öyle değil ya.
Ben bir konuştuk, iki konuştuk derim ki birader.
Öyle birader.
If you like it put a ring on it <laughs> yani. Konuşuyoruz konuşuyoruz ya. Anneannenin ismini bile koyduk çocuğa da.
<laughs> Yok öyle değil ama şey gibi yani ben çocuğum olursa adını bu koymak istiyorum gibi bir yerden söylüyorum ben.
Benim değişiyor ama iki yılda bir falan.
Ama benim çocukluğumdan beri aynıdır.
Biliyorum.
Söyleme sakın.
Birbirimize uyumlu pijamalar, tişörtler, kıyafetler giymek.
Renk olarak evet ama
<laughs> Doğru söyle şu kapşonlular falan.
o kadar kaybetmedim kendimi.
Ya da mesela seninkinde kocasının aşkı yazıyor.
O kadar kaybetmedim.
Yok değil mi?
Birimize Tom, birimize Jerry değil mi?
Asla.
<laughs> O kadar da değil.
Yok olmaz. Hı. Tamam.
Partneri hastayken rapor alıp işe gitmemek. Romantik.
Değil.
Romantik. Ben beklerim.
Yani ameliyat falan olmuyorsa, nezleyse.
Yani kendinin düşünüp böyle bir şey yapması bence çok romantik.
Yani ben yapmam. Hani şöyle tabii ki ameliyat oluyorsa ya da yani alevler içinde yanıyorsa, hiçbir doktor ateşini alamıyorsa falan yani artık bir şey varsa tabii ki ama nezle o gün kötü hissediyor diye yapmam.
Ben de yapmam ama yapılmasını beklerim.
Arabada aynada fotoğrafımın olması.
Romantik.
Romantik.
Şu değil mi şey?
Evet.
Evet, romantik. Şeye koyuyorlar hız göstergesine direkt. Yani buraya kadar gelirse onu hatırlasın falan diye böyle. iki yüz yirmi basarsa hatırlasın diye orada kendi fotoğrafı.
İşte niye her şeyin suyunu çıkarıyoruz böyle?
Değil mi? Orada duruyordu işte. Açınca görüyordu.
Orada ha, duruyor yani orada.
<laughs> Sana özel bir Spotify listesi yapıp her şarkının altına neden o şarkıyı seçtiğini açıklayan paragraflar yazması.
Kimin böyle boş vakti var?
Paragrafa gerek yok ama bana seçtiği şarkılardan bir playlist hazırlayabilir ama altlarına paragraf yazmasına gerek yok.
Biri bana öyle bir hediyeyle gelse, yemin ederim tuvalet...
Hediye değil bu ama.
Ya işte bir şey yani sana şunu hazırladım dese, tuvaletten seni ararım ve derim ki bu hasta.
<laughs>
Bu hasta bu sabaha kadar uyumamış, her şarkının altına paragraf yazmış bu.
Paragraf haricinde ben romantik derim.
Hiç değil. Ben insanların bu kadar boş zaman olmasını sevmiyorum ya.
Ama boş zaman yaratılıyor bence. Yani sevdiğin, değer verdiğin insan için.
E tam da ya, anlamsız bir şey. Bilmiyorum bana. Evde çerçevede, onun evinde fotoğraflarımızın olması. Ama sen koymuyorsun yani o onu düşünmüş koymuş işte ya da işte buzdolabına asmış bir tanesi.
O koymuş. Evet, romantik.
Romantik, bu tatlı.
Memnun musun bu davranıştan?
Hayatım ben bunu mesela bak ben bence her şey çok normal çerçevede. Mesela deminki de bak arabada romantikti. Hemen illa onu alıp da oraya hız sınırına koyup da bunu şova dönüştürmenin ne anlamı var?
<laughs> E tabii. Evet evet romantik.
E bu da öyle yani. Bu evde tatlı.
Evet.
Evi yani orası.
Kendi alanına koymuş. Bence güzel bir şey.
Buyurunuz.
Sen üşürsün diye yanına her zaman yedi kırka taşıması.
Üstündekini verebilir. Üstündekini vermemek için mi yanında yedi kırka taşıyor diye düşünürüm. Yok artık derim ama üstündekini verince romantik tabii ki.
Yani evet, mesela üstündekini verince tatlı gidiyor, düşünsene arabadan, aa şurada vardı deyip bir tane daha veriyor.
Nok oldu bir anda.
Kendin bile üşümeyi göze alamadın iki saniye yani.
<laughs>
Ama bu romantik değil yani.
Evet. Hatta dişil falan bu. Üstündekini niye vermedin yani?
Uzun uzun içten gelen seni seviyorum mesajları.
Yok. Telefonda falan söylesin. Mesaj yazmasın.
Uzun uzun böyle açıklıyor sana aşkını, sevgisini.
Hayır hayır. Ben sevmiyorum o kadar içini açan erkek gerçekten.
Teşekkür ederim ya.
Hoşuma gitmiyor. Daha önceki bölümlerimde de söyledim.
Vallahi biliyordum hala bizi birbirimize bağlayan ortak şeyler olduğunu.
<laughs> Dişil değil mi? Oldukça. Yok artık. Uyurken seni izleyip sabah gece seni uyurken izledim çok güzeldin demesi.
<laughs> Romantik mi bu?
Evet.
Niye söylüyor?
Kendimizi iyi hissedelim diye.
Mesela şu daha romantik değil mi mesela? İşte bir şey izliyoruz. Ben bir bakıyorum, o bana bakıyor yani. Zaten orada izliyormuş.
Ya o zaten arkadaşım da uyurken.
Hayır mesela uyandık, günaydın, günaydın. Sabaha kadar seni izledim. E niye söylüyorsun? Niye yap?
Hmm.
Ne şovunu yapıyorsun? İzlediysen içinde benim için mi izledin?
Ay hiç hoşuma gitmedi.
Kendin için izledin.
Şu an böyle düşününce hiç hoşuma gitmedi.
Evet.
Iy, ş- şov, şov için izlemiş. Halbuki benden beş dakika önce uyanmıştır değil mi?
Ne teşekkür, ödül.
İzlememiştir bile.
Belki de yalan atıyor. Sen şimdi sabaha kadar seni izledi diye tüm gün ona aşk böceğim çiçeğim.
Tabii tabii. Iy, yok artık.
Dün tam olarak seni üç saat yirmi iki dakika düşünmüşüm, hesapladım. Ne? Git buradan ya. En sevdiğin tatlıyı veya yemeği öğrenip kendi elleriyle yapmaya çalışması.
Tatlı, romantik.
Romantik. Evet, tatlı.
<laughs> Nasıl okey oldun yemek yapan erkeğe?
Buyurun. Okeydir. Çabasına sağlıktır.
Sırf sen seviyorsun diye bir şarkıyı ezberleyip sana söylemesi. Üh, yok artık. Ih yani. Çok dişil bence.
<gasps> Düşünsene sen Ceza falan seviyorsun. Rap ve ezber.
Wow.
Mamır mamır.
<laughs> Yapıyor mu? Küçükken şey yapardık ya hani kuzenlerimiz falan gelince içeride gösteri hazırlayıp ailelerimize yapardık. İçeri gidip öyle. Aşkım bak sana bir gösteri hazırladım. Mam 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 mam. Wow, çok kötü. <laughs> Yok.
Düşünsene sen en sevdiğin sanatçı Cem Adrian. <laughs> Ankara diyor. üç dakika sürüyor Ankara demesi. Onunla olan mesajlarını yazdırıp küçük bir kitapçık haline getirip hediye etmesi.
<laughs>
Sen yapar mısın bunu?
Hayır.
Bir dönem, şimdiki dönem değil kesinlikle. Bir dönem mantıklı geldiği bir dönem yok muydu bu hayatta?
Hayır.
Romantik geldiği.
Mm-mm. Mesela şey falan romantikti. Kendim de daha önce ergenken yaptım. Kutu hazırlayıp içine notlar böyle koymak, abur cubur atmak. Böyle bir moda vardı, değil mi?
Bir şey soracağım ama dürüst cevap bekliyorum buradaki herkesten.
Ama o değil. Hı, tamam.
Lisede yüzük taktın mı?
Hayır.
Sen taktın mı?
<laughs> Justin'la. Hayır, neden? Çoğu arkadaşımın mesela hani konuşuyoruz ya işte <laughs> ne kadar zor hayat falan.
Evet vardı. Bizim lisede çok vardı.
Onlar diyor ki lisede ne kadar kolaydı. Bir tane gümüş yüzük takıyorduk. Sınıf başkanı kesiyordu.
Bizim lisede çok sözlü vardı.
İşte benim mesela çoğu arkadaşımın ben lisede <laughs> sözlendiğini öğreniyorum.
<chuckles> Birlikte gittiğiniz yerleri Google haritalarda işaretleyip aşk rotası haritası yapması ı, sü <chuckles> yok artık diyorum.
Yok artık.
<chuckles> Çok yaratıcısın bu arada.
Ve aklıma ne geldi? Keşke bunu da yapsaydık. Ne geldi? Bu ara çok görüyorum bunu sosyal medyada. Hani araba kullanıyor çift. Kadın ya da erkek işte radyonun sesini açıyor ve bir anda onların tanışma hikayesini müzikleştiriyorlar.
Hmm.
Deli gibi bunu görüyorum şu an. Hani işte o kafede, Kadıköy'de, o gün. Mesela bu romantik mi? Mesela arabaya biniyorsun, erkek arkadaşın bir anda bir şarkı açıyor ve sana çok tanıdık geliyor şarkı. Sizin tanışma şekliniz, hayat, her şey falan. Yani sizin hikayeniz adına yazılmış bir şarkı.
Şöyle, şu, şunu merak ederim. Erkek arkadaşım bunu romantizm olsun diye mi yaptı yoksa mizah amaçlı mı böyle yani makara yapalım üstüne mi diye. Çünkü ben duyduğum anda çok gülerim. O da gülüyorsa doğru yerdeyim. Ama böyle melun melun bana bakıyorsa yok artık.
Bir yaz tatili. Kendi evinin anahtarını senin de burası artık evin diyerek vermesi. E zaten.
Yani.
E yani.
<chuckles> Gerekli zamanda verilmediyse hani anahtarlığım boş.
<laughs> E zaten. Hani
Evet, olması gereken ve romantik tabii ki de.
mesela bu olması gerekeni. Aynı senin dediğin gibi.
Bu evet olması gereken ama çok aşırı şeyler vardı ya. Fazlaydı yani bana bile fazlaydı.
Bir şey oldun değil mi?
Bir şey oldum hatta şey oldum.
Gurur duydum seninle, gurur. Alnının akıyla çıktın kötü maddelerden.
<chuckles>
<chuckles>